Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber, yani Poyraz'la beraber hem kupa kasacağız hem de kutu biriktireceğiz arkadaşlar. Bugün biriktirmeye başlayacağız. Şöyle bir başladım. Yazalım arkadaşlar. Bir saniye, şöyle eşittir. F değil de. Şöyle aşağı başladım yazacağım. Hadi biz de merhaba diyelim. Sizler de başka arkadaşlarımın ve Poyraz'ın gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Acaba orada e, birkaç gün sonra arkadaşım Remzi beraber intro yapacağız. Hatta onun da kanalı var, Remzi Akyüz. Onun da yeni intro yaptı kendine. Gidip izleyin onun videolarını da. Beraber güzel videolar çekiyoruz. Şu anki Pro Gamer, bir diğer Mehmet'inki de, yani arkadaşımınki de Hackerlar Ailesi Aslan. Bunlara da abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Yüksel hesap kasıp da size vereceğiz. Bugün kutu biriktireceğiz. Sonra videolarda açacağız. Aynen. Aynen aşağı bugün kutu biriktireceğiz. Yani aşağı nereden baksanız on altı ya şu an. Bakın. Şu an aşağı gördüğünüz gibi on altı. Bunu sonuna, yani sonuna kadar değil de şöyle bir Lu'nun olduğu şeye kadar, kırka kadar falan biriktireceğiz. Ondan sonra açacağız. Ben Poyraz'ı ararım herhalde. Tamam diyelim arkadaşlar. Ee, aşağı benim görevli olan karakterlere bakıyorum. Bir saniye şöyle. Bir saniye şöyle yapalım. Aşağı ödül avında görev var ve El Primo alacağım ben. El Primo'da görev varmış. Bugün birazcık kasacağız arkadaşlar. Ondan sonra kutularımızı biriktireceğiz. Sonraki videolarımızı açacağız. Yapmamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Diyorum, diyorum. Tamam arkadaşlar, aldım. Ayrıca El Primo ile hasar vermeliyim bu arada ben. Şu anda iki bir öndeler. Hayır, olamaz böyle bir şey. Crow çok iş karıştırıyor arkadaşlar. Helal Poykaf. Hop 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 hop. Tamam arkadaşlar. Kaçıyorum. Kaçamadım. Kaçamadım. Oo, Poyraz'a gel. Ultisiyle aldı. Hadi ben El Primo ile hasar vermeliyim yani. Hasar vereceğim de maç kazanacağım. El Primo, Frank, kaça, Frank kaçabileceğini mi düşünüyorum? Arkadaşlar on dört on üç on. Oha! Poyraz'ı öldürdüler, altı puan aldılar. Hayır Piper ölme. Piper ölürse kaybedeceğiz çünkü arkadaşlar. Evet, on yedi olduk. Dynamike arkadaşlar nasıl bu kadar iyi oynuyor ya? Hop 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 hop. Arkadaşlar Dynamike'ı da aldım. on dokuz on beş oldu. Hop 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 hop. Aşağı aldı benim şeyi ya Frank. yirmi üç on sekiz şu an. Skorumuz. Hop. yirmi beş olduk.
Acaba arada dün Poyraz'la kupa kastık. Zaten izleyenler bilir. Acaba şu Dynamike geldiği anda ölüyor. Bu, ya var ya bu Dynamike'de niye hasar kasıyorum ben? Şöyle bir kere daha. otuz bire yirmi oldu. Bizim Piper da Ali de Crow'u aldı. Acaba cidden Frank ve Dynamike'de niye hasar kasılıyor ya? Hop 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 hop. Güzel. Arkadaşlar yeni intro istiyorsan Remzi ile beraber yapacağız bu introyu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlarım da kanalı söyledim zaten. Hatta başta izlemeyenler için tekrardan söyleyeyim. kırk otuz beş bu arada yendik. Arkadaşlar hmm, Yuşan iki Pro Lider Gamer, Remzi'ninki Remzi Akyüz, hmm, şeyin gidi arkadaşım Mehmet'in gidi Hackerlara yazarsan onlara da abone olun. Bu arada benim bir görevim bitti. Aşağı yazalım bana savaş kutusu geldi diye bana S Aşağı zaten S yazalım o onlar. Acaba bazen yanlış yazıyorum, o yüzden özür dilerim. Elimin ayarı videoda kaçıyor çünkü. Tabii de mecazi anlamda söylüyorum bunu. Şu an bir tane savaş kutumuz oldu. Bakalım savaş kutusu muymuş? Açlar. Sürekli böyle çevirmek zorunda, tekrardan şey yapmak zorunda kalıyorum ya. Bakalım ne yazmış. Tamam arkadaşlar. Hmm, benim bu şeyde ödül avında görevim bitsin. Çift hesaplaşma açacağım. El Primo'yla zaten kaç maç ya üç maçtı sanırım. üç maç kazanacağız arkadaşlar. Bir maç kazandık. Hop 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 hop. Aşağı aldım da Barley'i beni de aldılar. Rico aldı yani. Ölmeyin ölmeyin hayır. Çat çat. Güzel arkadaşlar dokuza beş şu an. Acaba orada El Primo'yla da bir yandan hasar vermeliyim. Rico gel, Rico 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 Rico. Shelly sen de gel, Shelly teyze. Shelly teyze. Şeyi aldı. Galib, ben aldım galiba. Hayır lan on beş oldular. Hayır. Güm. Ölmedi lan. Lan ölmedi. Arkadaşlar iki yüz doksan kaldı. on yedi oldular. Lan yirmi oldular. Rico gel Rico. Lan alamıyorum. Acaba Barley ne kadar iş karıştırıyor ya. Şuradan gidelim de şu Shelly'yi de alalım. Arkadaşlar öldüm gene. Olamaz ya, hayır. Bu maçı kazanmalıyız. Çünkü El Primo'yla da kazanma maç kazanmamız lazım. Hop hadi hadi Poykaf hadi. Hadi Poykaf. Helal Poykaf. Öldü ama arkadaşlar. Sıkıntı yok zaten. Barley gel Barley. Shelly, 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 Shelly'yi de aldım. Al ah be. Acaba kırk iki oldular, hayır.
Aksiyon dolu bir bölüm ha. Yani bölüm derken bir savaş. Aksiyon dolu bir savaş. Rico hadi şöyle atlayayım, atlayayım hemen. Hayır hayır yapmayın yapmayın yapma Barley yapma Barley, hadi Barley yapma lütfen lütfen. Lütfen Barley amca yapma. Amca yapma amca. Helal be. Ölmeyin. Ya üf Carl niye ölüyorsun ki sen? Barley öl. Hop. Tamam arkadaşlar. Hayır bir puanla yenildik, olamaz. Ya zaten maç kazanamadık da. yirmi bin. Bakalım ne yazacak arkadaşlar. Oh ne o dedi arkadaşlar, neyse. Acaba ödül avında bakalım görevimiz üç maç beş maç kazanacağız arkadaşlar. Acaba şimdilik ım, shift hesaplaşma atayım, ben ödül avını olanı sonra yaparım. Görev bitti mi diye soracak büyük ihtimal. Hadi onun da görevi varmış. Ben de bari şu beş maç kazanı yapayım. Bu beş maç kazanı yapayım arkadaşlar. Bana da bir tane büyük kutu gelecek. Biriktireceğiz arkadaşlar bayağı bir, sonra açacağız. Hop hop arkadaşlar. Lan kayıt gidiyordu. Gitme Poykaf. Hadi ışınlanayım artık. İnternetim kasıyor biraz. İnternet kasma ya. El Primo beni alacak ki her türlü. Çat güm güm güm. Helal Poykaf. Aldık arkadaşlar El Primo'yu. Hadi ben bir saniye hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir, iş, bir işim vardı. Hemen onu yapıp geldim. Acaba arada az önceki maç berabere bitti. Ne yazdı? Z ne? Acaba Z, Z diğer kalan sansürlendi, ne oldu ki? Acaba dediğim gibi biz kutu biriktireceğiz yani. Ondan sonra açacağız. Videomuz dokuz dakika olmuş.
Yenmiş yazdı sen. Tamam bas diyelim arkadaşlar. Kanka diyelim arkadaşlar. Açar ya, ödül avında benim bir az bir şey hasar vermem kaldı. Ödül avında bir de vereyim de. Hayır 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 hayır. Hadi şöyle verelim de. Tamam işte bir el daha girelim. Acaba bir beş bin falan kaldı galiba. Onu da yapalım. Yani beş bin hasar vermeyi. Sonra videoyu bitiririz. Yanımızda da Pam geldi. Golden Brawler. Arkadaşlar aşağı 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 aşağı. Pam alırsın onu Pam. Acaba kaçtı Piper ya. Acaba hasar vermem gerek benim. Olamaz ya. sekize bir oldu. Alırsın onu bizim Pam. Ya bizim Pam niye ışınlanıyorsun? Tamam aldı Allah'tan. Şu Piper'a benim hasar vermem lazım. Evet arkadaşlar geldim. Oha, on yedi on iki oldu bu arada. Arkadaşlar ya ben bir türlü hasar veremedim. Çat çat çat. Güzel arkadaşlar. Verdim. Hop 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 hop. Aç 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 aç. Arkadaşlar bu elden sonra bu arada videoyu bitireceğim. <clears throat> Öldüm de. Acaba ben şey olmasın diye, hmm, kayıt kendinden kapanmasın diye videoyu durduracağım. Maç sonunda geri geldim. Evet arkadaşlar geldim, kazandık bu arada. Hey, yanlışlıkla dislike attım arkadaşlar, neyse. Neyse. Video bu kadar. Yoksa kayıt kapanacak. Arkadaşlar şu an kapanırsa kusura bakmayın, kayıt kapanacak. Arkadaşlar Poyraz falan da geç şey görüşürüz falan yazsın arkadaşlar, öyle. Hmm, diyelim. Yazsın arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar Poyraz bay bay yazdı. Sizler de yorumlarda Poyraz için bay bay yazmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.